Ülkemiz adına Esad'ın devrilip yerine H T Ş lideri Ahmet el-Şara'nın gelmesinin muhasebesini yaptığımızda büyük bir kayıpta olduğumuzu görüyoruz. Suriye'de iç savaşın başlamasından önce dönemin hükümetleriyle Esad arasında özellikle iki bin yediden sonra ilişkiler ileri seviyede gelişmiş, karşılıklı vizeler ve gümrük vergileri kaldırılmış, ticaret canlanmış ve Esad ailesiyle dönemin Başbakanı Erdoğan ailesi arasında birlikte tatil yapacak kadar dostluk ilerlemişti. Suriye, İsrail'e karşı bir ve bütündü ve Hamas ve Hizbullah gibi bölgedeki İsrail karşıtı güçleri destekliyordu. Ayrıca Suriye'nin kuzeyinde bugünkü gibi özerklik talep eden ve yüz küsur binlik askeri gücüyle ülkemize tehdit oluşturan P K K'nın uzantısı Y P G'de yoktu. Daha önce P K K'yı destekleyen Esad rejimi, Türkiye ile arası düzeldikten sonra P K K unsurlarına karşı tutum da almıştı. Ahmet Davutoğlu dün, Beşar Esad iki bin beş yılında bize Kuzey Irak'a beraber operasyon yapalım, biz Suriye'nin kuzeydoğusundan siz kuzeyden girin, bu işi bitirelim dedi. Ben şiddetle karşı çıktım açıklaması yaptı örneğin. Peki Suriye'de iç savaşın başladığı iki bin on bir yılından sonra ne oldu ülkemiz için? Sayıları önce beş milyona yaklaşan, bugün üç buçuk milyona düştüğü bildirilen Suriyeli mülteciler ülkemize akın etti. Sosyolojik etkileri bir yana, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın beş yıl önce yaptığı açıklamaya göre Suriyeliler için kırk milyar dolardan fazla para harcandı. Suriye ile ve Suriye üzerinden diğer bölge ülkelerine ticaretimiz sekteye uğradı. Suriye'ye yapmak zorunda kaldığımız operasyonların maliyetleri ve donatıp maaşlarını ödediğimiz Suriye Milli Ordusu'na yaptığımız maliyetleri bir yana koysak bile, ülkemizin güvenliğini temin etmek için Suriye'de yaptığımız operasyonlarda verdiğimiz şehitler ve yaralanan askerlerimiz oldu. Bugün bu operasyonlarda ele geçirdiğimiz bölgelerin yeni Suriye yönetimine bırakıldığı ifade ediliyor. Bunlara ilave olarak güney sınırımızda yüzde ondan az Kürt nüfusuyla Suriye'nin neredeyse yüzde otuz beşini kontrol eden, yüz binin üzerinde silahlı gücü olduğu iddia edilen ve A B D'nin pilotluk eğitimi de dahil eğitip donattığı bir Y P G bölgesi oluştu. İsrail'in Şam'ın yirmi otuz kilometre güneyine kadar işgalini ve A B D'nin Suriye'deki üslerini de sayar ve Şara yönetiminin Türkiye'ye Esad döneminde kaldırılan vize uygulamasını ve gümrük vergilerini aşırı yükselterek geri getirmesini de eklersek, Türkiye'nin iki bin on bir sonrası yaşanan süreçten büyük zarar ettiğini ve hala da etmeye devam ettiğini görüyoruz. Ama bu büyük kayıplar bize sanki zafer elde edilmiş gibi pazarlanıyor. Bu durum savunulurken de en önemli argüman Esad zulmediyordu oluyor. Esad'ı savunacak değilim ama uluslararası ilişkilerde önemli olanın ülke çıkarları olduğunu hepimiz biliyoruz.